Ünye'nin Çınarlık Mahallesi'nde 1,5 yıldır süren yol çalışmaları vatandaşı mağdur etmeye devam ediyor. Mahalle sakinleri ve cadde esnafları Ordu Büyükşehir ve Ünye Belediyesi ile defalarca görüştükleri halde yetkililerin caddede herhangi bir çalışma yapmadıklarını belirterek şikayetlerini dile getirdiler.
Çağlar Fırın'ın sahibiyim. Bir esnaf olaraktan, bir mahalle sakinleri olaraktan bu tozdan, bu yapılmayan yollardan çok mağduruz. Yazın çamur, kışın çamurdan, yazın tozdan artık bıktık, usandık biz. Hiç kimse gelip de bakmıyor, çözüm bulmuyorlar. Ne yazın camları açabiliyoruz. Berbat bir durumdayız. Yani bu şekilde olsun diye kimseye biz oy vermedik. İlgilenip gelip baksınlar.
Çınarlık Mahallesi sakinleri olarak oldukça mağduruz. Yaklaşık 1,5 yıldan beri yapılmayan bir yol, bitmeyen altyapı, görüldüğü gibi toz perişan ediyor. Sağlık, hijyen diye bir şey kalmadı. Mahalle sakinleri olarak bu durumdan oldukça mağduruz. İnsanlar artık kime seslerini duyuracaklarını şaşırmış vaziyetteler. Büyükşehir'i arıyoruz, ses yok. Ünye Belediyesi'ni arıyoruz, Büyükşehir'e yönlendiriyorlar. Tam bir çıkmaz durum yani. Niye yapılmadığını, niye bu kadar geciktiğini bilmiyoruz. Mahalle esnaflarımız mağdur. Kapıları, pencereleri açamıyoruz. Perişan durumdayız yani. 1,5 yıldan beri bir yol yapılmaz mı?
Evet, ben market sahibi, Aydoğdu Market Sanayi. Esnaf olarak biz burada çok mağdur durumdayız. Yani kapılar açamıyoruz. Gerçekten de biz hizmet göremiyoruz. Gelen hizmetler bize ulaşmadan geri yerine iade oluyor. Gerçekten zor durumdayız abi.
Ünye Şeyh Yunus Emre Kültür Eğitim Derneği Başkanı Yaşar Argan ve dernek yönetim kurulu üyeleri katıldıkları yarışmalarda derece yapan Ünye Yunus Emre İlkokulu öğrencilerine ödül töreni gerçekleştirdiler.
Yunus Emre biliyorsunuz Ünye'de de meftun bir mezarı var.
Biz Yunus Emre Derneği olarak Yunus Emre'nin buradaki mezarından bağ kurarak dernek faaliyetlerimizi yapıyoruz. Yunus Emre'yi Ünye'de, Ordu'da, Türkiye'de, dünyada tanıtmaya çalışıyoruz. Ama sizler, okulunuzun adı Yunus Emre. Siz de bizden daha güzel işler yapıyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Yunus Emre'nin adını çalışmalarınızla, projelerinizle, resimlerinizle, efendim şiirlerinizle, ilimizde, yurdumuzda ve dünyada tanıtıyorsunuz. Sizleri kutluyorum. Sizlere bu ödüllerin alınmasında katkı sağlayan sevgili öğretmenlerimizi tebrik ediyorum, takdir ediyorum. Başarılarının devamını diliyorum.
Artık Yunus Emre bundan böyle Ünye'nin, Ordu'nun, Türkiye'nin, hatta dünyanın en iyi okulu olacak. Artık ama buradaki alınanları bir ödül olarak görmeyin arkadaşlar. Bu size bir hayatınıza yön veren bir çizelgedir, bir kılavuzdur. İnsan Ünye birincisi, Ordu birincisi, Türkiye birincisi, hatta dünya birincisi olabilir. Çocuklar, önemli olan adam olmaktır. Annenize, babanıza, devletinize sahip çıkan adam gibi adam. Her türlü insan yetişir ama bizim asıl amacımız adam yetiştirmektir. Teşekkür ederim.
Yunus Emre Eğitim Kültür Derneği olarak Ünye'de Yunus Emre'nin tanıtılması noktasında bir hayli efor ve gayret sarf ediyoruz. Arkadaşlarımızla gece gündüz basın toplantılar yaparak, basın toplantıları yaparak bir belirlediğimiz hedefe doğru son sürat gidiyoruz. Bu konuda Ünye Belediyesi, Ordu Büyükşehir Belediyesi bize her türlü desteği ve katkı sağlıyor. Ayrıca hep söylüyoruz işte Yunus Emre'nin Ünye'de bir mezarı var. Bu mezar bizim de Ordu ile Ünye ile arasında bir bağ oluşturuyor. Bu bağ sayesinde de biz Yunus Emre'ye daha çok sahip çıkıyoruz. Onu hem kendimizden biri hem Ünye'mizden biri olarak görüyoruz ve bu çalışmalarımıza biraz daha samimiyeti de katıyoruz. Bizim çalışmalarımız bu minvalde devam ederken Ünye'mizde de bildiğiniz gibi bir Yunus Emre İlköğretim Okulu var. Bu okulumuz da Yunus Emre'nin adına, şanına yarışır çalışmalar yapıyor. Bugün öğrencilerimize ödül verdik. Bu okulumuzdan dünya Üçüncüsü, ikincisi çıktı. Bu okulumuzdan Karadeniz bölgesi birincisi çıkıyor, Ordu birincisi çıkıyor, Türkiye ikincisi, üçüncüsü, dördüncüsü çıkıyor.
Türkiye üçüncüsü.
Dolayısıyla başarılı bir performans sergiliyor buradaki öğrencilerimiz. Öğretmenlerimizin, müdürümüzün bu çalışmada velilerimizin büyük katkıları var. Biz de bunları Yunus Emre Derneği olarak göz ardı edemezdik. Geldik, öğrencilerimizle buluştuk, onlarla sohbet ettik, onlara ödüller verdik, aileleri tebrik ettik, öğretmenlerimize teşvik amaçlı hediyeler verdik ve en sonunda okul müdürümüzü Yunus Emre'nin heykeli olan bir plaketle ödüllendirmek suretiyle bu okulumuzun öğretmenlerine, müdürüne, öğrencilerine yönetim olarak teşekkürlerimizi takdim etmiş olduk. Kendilerinin bundan sonraki çalışmalarında da başarılar diliyoruz. Her zaman onların çalışmalarının yanındayız. Teşvikçisiyiz. Hatta biraz daha iddialı bir şey söyleyeyim. Yunus Emre İlköğretim Okulu tandanslı, üniversiteyi kazanan öğrencilerimize de sahip çıkacağımızı buradan ifade etmek istiyorum.
Öncelikle Yunus Emre Yönetim Kurulu ve Başkanı'na teşekkür ederiz. Bizi, öğretmenlerini ve öğrencilerimizi onur ettiler. Onların hayallerine ortak oldular. Biz burada 24 tane ödül almakla kendi kabuğumuzu kırdık. 3 yıl önce bir hayalle çıktık. Yani benim buraya atandıktan bir ay sonra ilk okul aile birliği toplantısında velilerle bir toplantıda orada şunu söylemiştik. Dedik ki biz ne kadar hayal edersek o kadar yaşarız. Bu çocuklar hepsi pırlanta, öğretmenler çok iyi. Önemli olan bu çocukları kendi çalışmalarını vitrine çıkarmak. Aslında buradaki yapılan bir vitrin işi. Şimdi biz bu yarışmalara katılmasak bile öğrencilerimizin çalışmasında ve öğretmenlerin azminden herhangi bir şey kaybetmez. Sadece yarışmaya katılarak başarılı olan öğrencilerimizi ve öğretmenlerimizi vitrine çıkardık. Önemli olan bizim için bu, tabii ödül almak önemli ama önemli olan çocuklar davranışlarıyla vatana, millete inşallah hayırlı evlatlar olacaklar. Adam gibi adam olacaklar. Bizim istediğimiz bu. Bunun haricindekiler zaten çocuklar çalıştıkları zaman ister istemez geliyorlar. İnşallah bundan sonraki azimlerine devam ettirirler. Zaten buradan her mezun olan öğrencimizi, ortaokula geçen öğrencilerimizi takip ediyoruz. Daha önceki öğrencilerimiz bizi yüzümüzü hep ak çıkardılar, hep bizi memnun ettiler. İnşallah bu öğrenciler de daha da memnun edecekler. Çünkü
Bizim amacımız adam gibi adam, vatana niteliği, vatana, millete faydalı bireyler yetiştirmek. Yaşar Bey de zaten söyledi. Bundan sonra üniversiteye giden öğrencilerimizi de teşvik edeceğiz diye. Bu bizi çok bahtiyar etti. Teşekkür ederiz.
Milliyetçi Hareket Partisi Ünye İlçe Teşkilatı yapmış olduğu kurum ziyaretleri kapsamında Ünye Askerlik Şube Başkan Vekili Arif Kazma'yı makamında ziyaret etti.
Bu ziyaretlerimizi Mülki Amirimiz Kaymakam Bey'den sonra Şube Başkanımız Arif Komutanımı ziyaret etme amacıyla geldik. Tabii Güneydoğu'da verdiğimiz 7 şehidin de üzücü haberiyle sarsılmış durumdayız. Aynı zamanda da Türk Silahlı Kuvvetleri'ne ve komutanımın silah arkadaşlarına Allah'tan rahmet diliyoruz. Yaralılarımıza acil şifalar diliyoruz. Ailelerine sabırlar diliyoruz. İntikamlarının alınacağını söylüyoruz.
Türkiye'nin başı sağ olsun. Başkanım ve tüm çalışma arkadaşları adına hoş geldiniz diyorum. Ziyaretleriyle bizi memnun ettiler. Sağ olsunlar, var olsunlar. Her zaman kapımız buraya açık. Hep her zaman için kapımız açık. Kendilerine geldikleri için ayrıca teşekkür ediyorum.
Ramazan ayının gelmesi Ünye'de balık satışlarını olumsuz etkiledi. Ramazan'ın ilk günlerinde vatandaşların balık yerine kırmızı ve beyaz ete rağbet gösterdiklerini ifade eden Ünyeli balıkçı Ufuk Taslı, Ramazan'da balık satışlarının bekledikleri gibi olmadığını söyledi.
31 Nisan akşamının av yasağı başladı. Av yasağından sonra balıklarımız az çıkıyor. Buna mukabil balıkları günlük olarak tüketebilmemiz zor. Vatandaşın balığa karşı talebi bu ara havanın sıcak olduğundan dolayı zayıf. Dolayısıyla işlerimiz zayıf. Yalnız bize bu her sene bu aylar böyle olur. Ama bu sene de Ramazan'ın daha biraz daha erkene gelmesi işlerimiz genelde zayıf. Daha şu an Ramazan'ın ikinci, üçüncü günü. Şu an için vatandaş tavuğa ve ete yüklendi. Ama ileriki günler balık olur. Şu an için bir şey diyemiyorum ama ilk iki gün bizim işlerimiz zayıftı. Alabalıklar 3 tanesi 10 lira, kefaller 10 lira, 12 lira, levrek çupra 25 lira, somon 17 lira, mezgit istavrit 15 lira, barbun 30 lira.